Topluca gelin bence lütfen. Oscar ödülleri gibi olsun.
Alsın alsın Cemal abi.
Her şeyden önce çok teşekkür ederim. Ee, biz T A F Pictures'ı e, Timur Savcı ile birlikte dört sene evvel kurduk. Ve çok kısa sürede e, gerçekten güzel işler yapmak için çok emek harcadık. Ve şu anda e, asıl işimiz prodüktörlük ve sinema filmleri üretiyoruz. E, sektörde iki numaradayız ve sektörün yüzde on beş pazar payına sahibiz. E, burada sevgili ortağım Timur Savcı'ya huzurunuzda teşekkür ediyorum. E, Kaded'e de çok teşekkür ediyorum. Bu ödüle layık gördükleri için. Sağ olun.
Efendim biz teşekkür ederiz. Ödülün kime gittiğini anlamadınız herhalde.
Ben şöyle şunu alayım ve çok teşekkür ederim. Şöyle.
Buradayız efendim. Timur Bey buradayız.
Teşekkür ederim. Öncelikle ödülü layık gördüğünüz için şunu şöyle bir koyayım. Ee, çok teşekkür ederim. Tabii film ve diziler ihraç oluyor. Ee, ihraç olduğunda da hep ekonomik büyüklük göz önünde bulundurulur ama konu eğer televizyon endüstrisi ve sinema endüstrisi ile ilgili bir ihraçsa aynı zamanda bu bir kültür ihracıdır. Size birkaç örnek vermem gerekirse e, Muhteşem Yüzyıl'dan örnek vereyim, ihraçta ön planda olan bir iş olduğu için. Muhteşem Yüzyıl'dan dolayı bugün Rusya'da, Güney Amerika'da, Balkanlar'da, Orta Doğu'da çocuklar insanlarına Türk isimleri veriyorlar yabancılar. Mesela bu bile çok e, benim hani hoşuma giden, gurur da duyduğum bir çalışmadır. Aynı zamanda turizme olan katma, e, katma değerini de küçümsememek lazım. Ayrıca endüstri olarak da son birkaç senedir dikkati çekiyor olmamız ve birilerinin bize bu ilgiyi göstermesi çok hoşumuza gidiyor. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Efendim biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda e, kendileri sahneye çıkmadı ama Burak Sağyaşar'a da Teams and Be'nin ortağına da çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. E, kendisi de burada. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. <laughs> Timur Bey <laughs> paylaştı. Efendim, e, şimdiki ödülümüz, son iki ödülümüz e, özel insanlara gidiyor. Niye insanlara diyorum? Bir firma yöneticisi veya e, bir şirket yöneticisi değil.
Selma Ergenç Hanım'a gidiyor.
Selma Hanım sonra buradayız. Selma Hanım bir de buradayız, pardon.
Bu ödülle. Ee, benim Muhteşem'den ayrılmam bir dört sene olacak. O yüzden e, en çok sevdiğim, en çok özlediğim e, işimi bana şu anda anma fırsatı verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, Muhteşem Yüzyıl her şeyden önce müthiş bir ekip çalışmasıydı. Ben Türkiye'ye yurt dışından geldim. O yüzden bazı şeyleri belki biraz daha net, bazı şeyleri de daha romantik görüyor olabilirim ama e, Türkiye'de inanılmaz yaratıcı bir potansiyel var. Ve Muhteşem Yüzyıl'da bu potansiyelin e, yaratıcılığa ve yaratıma döndüğü bir yerde, e, kendine vücut bulduğu bir yerde. E, yurt dışına e, ciddi oranda satıldı ve çok fazla hayranları da var. E, benim dileğim şu ki Türkiye'deki bu inanılmaz potansiyel sadece potansiyelde kalmasın. E, böyle kendini dışa vurabileceği, yaratıma geçebileceği alanlar bulsun. Her zaman daha iyisini yapmaya devam edelim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.